Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Konumuz oldukça dramatik aslında. Boris Pasternak. 1958'de Nobel Edebiyat Ödülünü kazanıyor ama
Ama reddetmek zorunda kalıyor Sovyetler Birliği'nin yoğun baskısıyla.
aynen öyle. Ve tabii ki başyapıtı Doktor Jivago. Bu olayı elimizdeki akademik kaynaklara dayanarak inceliyoruz bugün.
Perde arkası, siyasi oyunlar, uluslararası yankılar hepsi var. Amacımız da şu, Pasternak neden reddetti bu ödülü? Romanın rolü neydi? Hani CIA iddiaları falan var.
Evet, o kısımda ilginç. Soğuk Savaş dönemi sonuçta.
Kesinlikle. Yani dünyanın en prestijli edebiyat ödülünü kazanan bir yazar niye reddetmek zorunda kalsın ki? Gelin bu karmaşık hikayeye birlikte bakalım. Önce Boris Pasternak kimdi ona bir bakalım. Başlarda devrimi destekleyen önemli bir şair aslında.
Hı. Ama zamanla özellikle 1930'larda falan bir hayal kırıklığı başlıyor. Bu sosyalist gerçekçilik dayatması yüzünden mi biraz da? Hani devletin istediği sanat tarzı.
Aynen. O baskı artınca Pasternak da özgün eserler yerine daha çok çeviriye yöneliyor. İşte Shakespeare, Goethe falan.
Ve tek romanı Doktor Jivago'yu da çok uzun bir sürede yazıyor, değil mi? 1945-1950 arası sanırım.
Evet, 10 yıl. Ve roman gerçekten epik. Rus tarihinin o çalkantılı 40 yılını anlatıyor. Savaşlar, devrim, iç savaş, sonra Stalin dönemi tasfiyeleri.
Bireyin gözünden ama, değil mi?
Kesinlikle. Bireyin tarihin o acımasızlığı karşısındaki duruşu, kader, aşk ve belki de en önemlisi o devrim ideallerine duyulan derin hayal kırıklığı.
İşte bu yüzden mi Sovyet karşıtı damgası yiyor, o üstü kapalı eleştiriler yüzünden.
Tam olarak öyle. Bolşevik devrimine o dayatılan sanat anlayışına yönelik eleştiriler. Yetkililer bunu doğrudan bir saldırı olarak algılıyor.
Bu yüzden de Sovyetler Birliği'nde yayınlanma talebi reddediliyor 1956'da Novi Mir dergisi tarafından.
Evet, Pasternak'ın tepkisi de çok sert olmuş o zaman. El yazmasını İtalyan yayıncı Feltrinelli'nin temsilcisine verirken söylediği bir laf var.
Neymiş?
"Beni idam mangasının önünde izlemeye davetlisiniz" dediği rivayet edilir. Yani ne kadar umutsuz ve kızgın olduğunu gösteriyor.
Vay canına!
Sonra roman 1957'de İtalya'da basılıyor ve anında uluslararası bir bestseller oluyor.
Ve
Çok büyük ilgi görüyor.
işte tam bu noktada işler daha da karışıyor galiba. CIA iddiaları falan.
Aynen. CIA, romanın Sovyet rejimini yıpratma potansiyelini görüyor tabii. Yani bir nevi kültürel silah.
Nasıl yani? Ne yapıyorlar?
Hollanda istihbaratıyla BVD ile işbirliği yapıp 1958'de Lahey'de gizlice romanın Rusça bir baskısını organize ediyorlar.
Rusça baskı. Amaç ne?
Amaç o kopyaları Sovyet vatandaşlarına ulaştırmak. Mesela 1958 Brüksel Dünya Fuarı'nda Vatikan pavilyonundaki görevliler aracılığıyla el altından dağıtıldığı biliniyor.
İnanılmaz istihbarat operasyonuyla kitap dağıtmak.
Hı. Zaten CIA'nin Soğuk Savaş boyunca demir perde gerisine yaklaşık 10 milyon kitap ve dergi soktuğu tahmin ediliyor. Doktor Jivago da bunun en bilinen örneği oluyor işte.
Ve tüm bu uluslararası ilgi, belki o CIA destekli Rusça baskı falan derken 23 Ekim 1958'de Nobel Komitesi ödülü Pasternak'a veriyor. Evet, gerekçe de ilginç. Çağdaş lirik şiire ve büyük Rus epik geleneği alanındaki önemli başarıları. İkinci kısım net bir şekilde Doktor Jivago'ya gönderme. Pasternak'ın ilk tepkisi ne oluyor peki?
Müthiş bir sevinç ve minnet. Akademiye çektiği telgrafta sonsuz minnettar, duygulanmış, gururlu, şaşkın, mahcup diyor. Yani çok samimi bir sevinç anı.
Ama bu sevinç kısa sürüyor galiba.
Hem de nasıl? Sovyet yönetimi için bu tam bir felaket. Ödülü Batı'nın kasıtlı bir provokasyonu olarak görüyorlar.
Kruşçev falan ne diyor?
Kruşçev, İsveç Akademisi'ni çok sert kınıyor. Pravda, Literaturnaya Gazeta gibi resmi yayınlarda Pasternak'a karşı korkunç bir karalama kampanyası başlıyor.
Ne gibi şeyler söylüyorlar?
Hain, Yahuda, yabani ot, domuz, yani akıl alır gibi değil, ağır hakaretler.
Peki o Nobel için Rusça baskı şart mıydı tartışması, CIA baskısı bu yüzden mi önemliydi?
O tartışma var, evet. Bazı tarihçiler o Eylül 1958'deki CIA destekli Rusça baskının ödülü mümkün kıldığını iddia ediyor. Ama akademi hep biz apolitiyiz, öyle bir kural yoktu dedi.
Ama zamanlama manidar tabii.
Kesinlikle. Sovyetler için bu net bir siyasi hamleydi.
Bu kampanyanın ardından baskı nasıl artıyor Pasternak üzerinde?
İnanılmaz boyutlara ulaşıyor. KGB, yani Devlet Güvenlik Teşkilatı, Pasternak'ın Peredelkino'daki daçasını, kır evini sürekli gözetim altında tutuyor.
Tehdit falan var mı?
Olmaz mı? Açıkça söyleniyor. Ödülü almak için Stockholm'e gidersen geri dönemezsin. Sürgün yani. Çok ağır.
Daha da ağırı var.
Hayat arkadaşı sevgilisi Olga Ivinskaya'yı yeniden Gulag'a yani çalışma kamplarına göndermekle tehdit ediyorlar.
Aman tanrım.
İşte bu noktada direnmek çok zor tabii.
İmkansız hale geliyor. Yaklaşık bir hafta sonra 29 Ekim'de Pasternak ikinci bir telgraf çekmek zorunda kalıyor Nobel Komitesi'ne.
Red telgrafı mı?
Evet. Bu ödülün ait olduğum toplumda aldığı anlam nedeniyle bana layık görülmüş olan bu hak edilmemiş ödülü reddetmeliyim. Lütfen gönüllü reddimi gücenmeyle karşılamayın, diyor.
Yani gönüllü diyor ama.
Tabii ki gönüllü değil. Tamamen zorlama. Hemen ardından da Yazarlar Birliği'nden ihraç ediliyor zaten. Sonrası nasıl geçiyor?
Hayatının son 2 yılını 1960'ta kanserden ölene dek o Peredelkino'daki evinde bir tür iç sürgünde, yalnızlık içinde geçiriyor.
Hatta Kruşçev'e mektup yazıp yalvarıyor ülkeden gönderilmemek için. Rusya'dan ayrılmak benim için ölüm demek diyor.
Çok trajik. Peki dünyadan tepkiler nasıl oluyor bu duruma?
Büyük bir skandal patlıyor tabii. Albert Camus, Bertrand Russell gibi isimler, Uluslararası PEN gibi kuruluşlar Sovyet yönetimini kınıyor, Pasternak'a destek veriyor.
Batı medyası için de iyi malzeme olmuştur herhalde.
Kesinlikle. Sovyet sisteminin ne kadar baskıcı olduğunu göstermek için bulunmaz bir fırsat, bir yumuşak güç aracı olarak kullanılıyor. Hatta Amerikalı bir karikatürist, Bill Mauldin, bu Sovyet kampanyasını tiye alan karikatürüyle Pulitzer bile kazanıyor.
Bu olayın mirası ne oldu peki? Uzun vadede etkisi neydi?
Bence en önemli etkisi SSCB'deki sanatçıların durumuna dikkat çekmesi ve totaliter rejimlere karşı ifade özgürlüğü mücadelesinin sembollerinden biri haline gelmesi.
Solzhenitsyn gibi başka muhaliflere de destek artmıştır belki.
Evet, kesinlikle. Onlara yönelik uluslararası ilgiyi de artırdı. Ve ironik bir şekilde Doktor Jivago ancak 30 yıl sonra 1988'de Perestroika döneminde Anavatanı'nda yayımlanabildi.
İlk reddedildiği dergide mi? Novi Mir'de.
Aynen öyle. Novi Mir'de tefrika edildi. Ertesi yılda oğlu Yevgeni Stockholm'e gidip babasının Nobel madalyasını aldı. Bugün de roman Rus okullarında okutuluyor.
Ne kadar ilginç bir serüven. Özetle Pasternak vakası, Soğuk Savaş'ın tam ortasında sanatın, siyasetin ve bireysel vicdanın nasıl trajik bir şekilde çarpıştığını gösteren unutulmaz bir örnek.
Kesinlikle. Ülkesinde yasaklanan, dünyada alkışlanan bir roman. Yazarını hem onurlandırdı hem de mahvetti aslında. Peki size şunu sormak istiyorum. Bir yazarı ödülü reddetmeye zorlamak, onun eserinin mesajını gerçekten susturabilir mi? Yoksa tam tersi o mesajı farklı bir sahnede belki de daha güçlü bir şekilde mi yankılandırır? Bu olay sanatın siyasi baskı karşısındaki o direncenliği hakkında bize ne anlatıyor acaba?